Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yeni sezonda oyunumuza gelecek bedava oyuncu paketlerini, Division Rivals oyuncu paketlerini sizlere göstereceğim. Hemen ilk olarak toplam 4 tane hesapta paket açılımı yapalım ve ardından Division Rivals paketlerine geçelim. Hemen takas bölümünden ilk hesapta başlayacak olursak 94 artı 2 tane, 1 tane 94, 2 tane 96 ve 1 tane 97 gen kart sayesinde bakalım bugün hesaplara ve videoya nasıl başlıyoruz? İyi bir kart çıkabilir mi? Brezilya bayrağı, hayır. İspanya bayrağı geliyor. Sol bek geliyor buradan ve Jordi Alba'yı çıkardık ama kaç gen olduğunu bilmiyorum. 95 gen, maalesef güzel bir başlangıç yapamadık. Hemen mağaza bölümüne geçelim ve 3000'lik paketi bulalım. 3000'lik paketten biliyorsunuz ben artık hangi kart istiyorum? Cantona kartını, Neymar kartını istiyorum, denemek istiyorum. Cantona, Neymar ve Pirlo kartını denemek istiyorum. Nasıl bir kart? Ben o kartların güzel olacağını düşünüyorum. Bonus satılamayan oyuncu paketi ilk hesaba oyuncumuz baktığım zaman sağ kanat geliyor. Iñaki Williams'ı çıkardık. 98 gen. Bakalım gerçekten de öyle. 98 gen kart şu an burada. Yani güzel kartlar olmasına rağmen çıkmıyor bir türlü. İkinci hesaba dilerseniz hızlı bir şekilde geçelim. Bu hesapta bir envanter uyarısı aldım. Bakalım hangi kartı geliştirebilirim. Mesela Saka kartı satılabilir kart mı? Hemen evet, satılabilir kart o zaman çok fazla değil ama iki tane Mascherano kartını, Saka kartını geliştirmek için kullanalım bakalım. 102 gen kart özelliklerini de sizlere göstereceğim. Ben bu kart kullanıyorum, memnunum aslında. Güzel bir kart, daha iyi bir kart. Yani paketten çıktığı takdirde veya hesaplara aldığım takdirde Saka kartını satabilirim. Sağ ayak, pardon sol ayak 4, 102 gen sağ kanat Saka kartı ve antrenman seviyesine baktığımızda 20 olduğunu görüyoruz. Özellikler bu şekilde: 133 hız, 114 şut, presi şut, doğal yetenek ve füzeci özelliğine sahip. Bilmiyorum bu kartı kullanan var mı ama ben kullandığım için yeni bir kart çıktığı anda salak kartı olur, buraya çıktığı anda atıyorum. Yani değiştirebilirim, yeni bir sağ kanat alabilirim ama şu an değil tabii ki de yeni etkinlikleri beklemek istiyorum. Retro Yıldızlar paketine geçtiğim zaman 3000 puan harcayalım. Takas bölümünde bulunan paketi de hesapta açacağım. İki tane bronz oyuncu çıkardım. Gümüş oyuncu çıksa daha iyi olurdu ama sağlık olsun diyelim ve buradan İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor. Ekranlarınıza 99 gen olur mu? 99 gen Smalling'i çıkardık. Evet, güzel. En yüksek gen sadece bir tane 96 gen kart kullandım. Ne geliyor hep birlikte göreceğiz. Cantona kartını buradan alabilir miyim peki? Belçika bayrağı geliyor. Sol kanat geliyor buradan. Manchester City Doku'yu çıkardık. 100 gen.
Vay canına, Doku çıktı hesaba. Yani ben şimdi Doku kartını hesapta kullanacağımı sanmıyorum. Çünkü özelliklere baktığımda sol ayak iyi olabilir ama sağ ayak maalesef 3 ve özellikler bölümü beceri hareketi 4 yıldız. Doku sadece bir tane doğal yetenek özelliğine sahip. O yüzden ben 2 tane 97 gen kart çıkarmışız. Takas bölümü ikinci hesapta bayağı bir güzel oldu aslında. Takıma geri döndüm ve bu takımda 100 gen sol kanat Ribery kartını kullanıyormuşuz. Zayıf ayak 5. Bu kart iyi kart ya. Yani 100 gen Doku çıktı diye ben Ribery kartından vazgeçecek değilim herhalde. Üçüncü hesap ve tekrardan sınırlı takas paketimiz. Bu hesapta tam tamına 4 tane 97 gen kart var ama bir tane kart kullanıyorum gerçi. Hadi bakalım, az önceki hesaba 100 gen Doku'yu çıkardık. Belki bu hesaba şimdi atıyorum 101 gen güzel bir kart çıkabilir. Neden olmasın? Almanya bayrağını görüyorum. Kaleci geliyor buradan ve maalesef 97 gen. En yüksek gen kart 97. Trap çıkardık buradan. Diğer ödülleri de görüyorsunuz. Mağaza paketimiz. Bu mağaza paketinden benim hesapta Cantona, Pirlo gerçi kullanmam gibi geliyor bana çünkü diziliş gereği kullanamam. Ama Cantona ve Neymar kartını kesinlikle kullanabilirim. Neymar özellikleri çok fazla değil ama zayıf ayağı 5. Hemen baktığımda buradan Santrafor geliyor. David çıktı paketten ama kaç gen? 98 gen. Olur mu? Olur mu? Olur. Neden olmasın? 98 gen. Evet. Bu hesapta da kulüp bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Aslında Medio Pirlo kartını kullanabilirdim. Çünkü hesapta 4-1-2-1-2 dar dizilişini kullanıyorum. Rodri kartı varmış. Yani sol kanat Neymar iyi ki de çıkmamış ki zaten iyi bir kart çıkmadı o paketten. Son hesaba geçelim bakalım. Son hesabımızda ben 98 gen kart kullanmak istemiyorum gerçi bu takasta. Belki mağaza bölümünde bulunan bu paketten kötü bir kart çıkabilir. İşte o zaman takasta kullanabilirim ama ben iyi bir kart istiyorum gerçi. Hemen Retro Yıldızlar günlük deste paketimiz, bir tane gümüş, bir tane bronz kart aldım ve paketten ne geliyor? Buradan Brezilya bayrağını görüyorum. Medio geliyor ve Fabinho'yu çıkardık. Kötü bir kart. 97 gen. O zaman hemen sınırlı takas paketimizi açalım. Yani şu an Pele kartı artık bu pakette yok ama Neymar kartı çıkabilirdi. O yüzden şöyle 3 tane 4 tane pardon oyuncuyu buraya ekleyelim bakalım. 94 artı paketten hesaba ne geliyor? Lütfen mağaza paketinden çıkaramadığım oyuncuyu bu paketten istiyorum. 95 gen oyuncu çıktı ama şimdi. Bayağı bir kötü. Devam et diyelim. Oyuncularımız bu şekilde. Şimdi gelelim asıl konuya. Evet. Çok yakında biliyorsunuz oyunumuza yıl dönümü etkinliği geliyor ve yıl dönümü etkinliği ile ilgili yeni bilgiler var. Ardından yeni sezonda sizlere Division Rivals paketlerini göstereceğim. Hemen bilgilere geçmek istiyorum. Support yıl dönümü etkinliği ilgili yeni bir paylaşım yaptı ve dün paylaşım yapmış. Evet, Yıl dönümü etkinliğinde yeni transfer oyuncuları olacak. Mesela atıyorum Mbappe kartını bizler bu etkinlikte ve daha fazla kartı bu etkinlikte göreceğiz. Harika genç yıldızlar yine bu etkinlikte bizleri bekliyor. Dayanışma ekip çalışması, burada tam olarak ne dediğini ben anlamadım. Her gün tonlarca 99 gen ila 103 gen arası flash satış diyor burada. Yani anlık indirim paketlerinden bahsediyor sanırsam. Burada anlık indirim paketlerini bizler bilmiyorum, mağazada artık görürüz. Yani tonlarca alabileceğimiz 99 gen ila 103 gen oyuncudan bahsetmiş burada. Yani alabileceğimiz değil, belki de görebileceğimiz kartlardan bahsetmiştir, bilmiyorum. Ama güzel yani ödüller, güzel kartlar bizleri beklediğinden ben eminim. Geri sayım ödülleri oyunumuza geliyor. 20 Eylül'de 1250 cevher, 21 Eylül 1.5 milyon jeton, 22 Eylül 2000 cevher, 23 Eylül Mascherano kartı ve 24 Eylül'de yeni yıl dönümü oyuncusu alacağız. Etkinlikle ilgili çok fazla bir bilgi yok maalesef. Şimdi dilerseniz Division Rivals paketlerine geçelim bakalım yeni sezonda bizleri kaçgen ve hangi Rivals paketleri bekliyor. Yeni sezon 9 Division Rivals paketlerimiz 93 gen ila 100 gen arası, 96 gen ila 100 gen arası, 97 102 gen, 98 gen ila 103 gen arası oyuncu paketleri, yani yeni Rivals paketlerinde artık bizler oyunumuza eklenecek, oyunumuza yeni gelecek yıl dönümü etkinliğinde bulunan 103 gen kartları bile görebiliriz. Bu kartlar, bu paketler baya baya bir güzel olacak. Dilerseniz ben puanlarınızı aslında harcamanızı tavsiye etmiyorum. Yeni sezon başladığı anda puanlar falan sıfırlanmayacak biliyorsunuz. O yüzden yeni sezon başladığı anda sizler puanlarınızı Division Rivals paketlerinde harcarsınız, daha iyi olur. Ve paket oranlarına baktığımızda 96 gen ila 100 gen arası oyuncu paketi, 100 gen oyuncu bu pakette çıkma oranı %4.35 ve 3. paketimiz 98 gen ila 103 gen arası oyuncu paket, 103 gen oyuncu paketten çıkma oranı %1.59. Yani neden olmasın, paketten çıkabilir. Uzatmalar paketine nazaran hiç de fena değil aslında. Yani 101 gen kartı daha kolay bir şekilde belki bu paketten çıkarabiliriz. Çünkü %6.35 olduğunu görüyorum. 5. paketimiz 97 gen ila 102 gen arası oyuncu paket. 102 gen oyuncu çıkma oranı, yani bir önceki pakette 103 gen oyuncu çıkma oranı ile birebir aynı. Bundle paketimiz varmış. Bu paketi az önce görmedik aslında. 96 gen ila 103 gen arası oyuncu paketimiz. Baktığımda bu paketten 103 gen oyuncu çıkma oranı baya baya bir az. Diğer paketler daha iyi gibi geliyor bana. Yani görmüş olduğunuz gibi oyuncularımız, paketlerimiz ve yıl dönümü etkinliği ilgili bilgiler bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben tekrardan sizlere söylüyorum. Oyunda harcayabileceğiniz Division Rivals paketlerini açmak için ben puanları harcamanızı tavsiye etmiyorum. Yeni sezon geliyor zaten. Yeni sezonda daha iyi yüksek yan kartlar mağazada, paketlerde falan olacak. İşte o zaman puanlarınızı rahat bir şekilde harcayabilirsiniz. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yeni bilgiler paylaştım ve toplam 4 hesapta paket açılımı yaptım. Bir hesaba 100 gen Sokan Doku kartı çıktı.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.